Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Cuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizi çok bekletmedim. Yaklaşık bir on gün falan sonra tekrar yeni bir video atıyorum. Bugünkü videomuzun konusu G T A Vice City. Arkadaşlar kanalda G T A San Andreas modelleriyle bir video yaptık. Valorant'la yaptık, Wolf Team'le yaptık. Bir de benim içimde ukde kalan bir oyun G T A Vice City. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Gözlerimi kapattım, kendimi Miami'de hissediyorum ve map'e giriyorum. Evet arkadaşlar, haritayı açtım şu anda. Gelen modellere hep beraber bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, menüyü açtım. Bıçak kısmına geldim. En sonunda Job G T A Vice City gördüğünüz gibi eklenmiş. Job'u direkt elime alıyorum. Güzel bir animasyonla geliyor. Vuruş animasyonu böyle hızlıca vuruyor. G T A Vice City'deki gibi tıpkı. Sağ tık animasyonda böyle daha sert, daha yavaş vuruyor. S S G için P S G adında bir silahımız var arkadaşlar. Animasyonu böyle. Mac on için arkadaşlar en çok istediğim silah Uzi var arkadaşlar. Bunu bu arada seveceğinize eminim. Şuna bayılacağınıza eminim. Şu Uzi'ye baksanıza. Çok keyifli değil mi kullanışı falan? Bence on numara olmuş. Negev için minigun var. G T A Vice ile özdeşleşen bir silah minigun. Şu kolumuzdan pek göremiyoruz ama F'e bastığım zaman gördüğünüz gibi minigun böyle. Animasyonla keza çalışıyor. Gayet güzel minigun. Yani yine Negev falan kullanacağız bu videoda. Gayet iyi olacak bence. Bakalım. M dört A dört için M dört var arkadaşlar. Yine C S'deki M dörde biraz benziyor ama bu da G T A Vice'deki M dördün biraz modernleştirilmiş hali. A W P için de P S G adlı silah yine A W P'de de var arkadaşlar. Aynı silah bundan. Bir de arkadaşlar bunun yanı sıra A W P'ye Zaitsev Legend'ın kırmızı hali eklendi. Yani Wolf Team'le ilgili gayet güzel bir model, yine bunu niye söyledim bilmiyorum ama e, güncelleme, gelen güncelleme arasında bunlar da vardı arkadaşlar. Yani bu modelleri de değerlendirebilirsiniz. Birkaç tane daha Valorant modeli eklenecek bu güncellemeyle beraber. Açıklama kısmından satın alıp test edebilirsiniz. Reklamını da hemen yapayım. Kullandığım ile Xhanger yazılım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm modelleri Xhanger yazılım sayesinde elde ediyorum. Arkadaşlar dört yıl olacak, üç yıl olacak. Kaç yıl olduğunu ben de bilmiyorum. Siz hesaplayın. Çıktığımız günden beri arkadaşlar V A C ban getirmedik. Zaten şikayet sitelerine de bakarsanız hakkımızda öyle bir kötü yorum göremezsiniz. En ucuz fiyatlarla en kaliteli hizmeti veriyoruz. Ayrıca arkadaşlar yedi yirmi dört destek hizmetimiz var ama bazen ulaşamayabilirsiniz. Bu, bunu dedikten sonra adam sabah üçte ulaşmaya çalışıyor, bazen ulaşamıyor. Ee, gündüz kesin destek hizmetimiz var. Gece de var ama yedi yirmi dört diyoruz. Neyse ben anlattım, siz anladınız. Yani bir destek hizmeti var arkadaşlar. Hiçbir hile firmasında düzenli bir destek hizmeti yok. Bizde her şey ekip halinde yönetiliyor arkadaşlar. Destek hizmeti de var. Açıklama kısmındaki linkten yine canlı desteğe bağlanıp merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz veya bir sorun yaşıyorsanız sorunun çözülmesi için yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hiç beklemeden gelin oyuna geçelim ve G T A Vice City modellerini kullanmaya başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi ben geçen videoda anlatmıştım. Üniversite kazandım, üniversitede oldum, üniversite evindeyim şu an. Annem beni ziyarete geldi. Bir haftalık bir tatilim var. Canım anam bana dolma yapmış, dolma sarma. Bunu da söylerken hiç utanmıyorum çünkü kırk gündür elli gündür açtım. Siz yemek yerken ben açtım arkadaşlar. Şu an dolma yiyorum. Bu videoyu da izliyorsanız yemek yerken izleyin arkadaşlar. Çünkü şu an benim önümde yemek var. Ben yemek yerken size anlatacağım. Menüyü söyleyeyim. Dolma var, tarhana çorbası var, yanına turşu var ve acı biber turşusu var. Bir de yanına acılı şalgam var. Adana'dan gelmiş. Has. Şu an onu da bir dikeceğim. Oo. Erkek adam şalgam içer. Ayran mayran hikaye. Acı biberden de bir tane ağzıma atıyorum. Acı atıyorum abi.
Videoyu da acil çekip spor salonuna gideceğim. Basmam lazım. Arkadaşlar bugün günlerden on yedi Kasım Perşembe sabah saat on kırk yedi. Geçen video çekecek zamanım vardı ama maç bulmadı. A**ına koyduğumun oyunu maç bulmadı. Çok gerginim o yüzden. Ben de sinirlendim, oyunu video çekmek istemedim. Şu an video çekecek zaman buldum. Ailem de evde olduğu için evde öğrenci evi, küçücük ev. Yani böyle boşluk bulamıyordum. Tek kalmam gerekiyor. Ben bir yanımdayken video çekemiyorum. Yani onları şutladım, ekmek almaya gittik kadın. Dedim ben de hazır bu fırsat video çekeyim. İnşallah maç bulacak. Bulmazsa kötü şeyler olacak. Arkadaşlar bu s**tiğimin oyunu rekabetçiyi bulmuyor. O yüzden biz ölüm maçı gireceğiz. Adam gibi girip gelin ölüm maçımızı oynayalım. Bunu da bulmazsa zaten s**eceğim, oynamayacağım bir daha bu oyunu. Ya bunu buluyor, onu bulmuyor amına koyayım. Gençler dediğim gibi kusura bakmayın. Bu video vaktim yok, o yüzden ölüm maçı çekmek zorundayım. Kadıncağız, annem kadıncağız dışarıda bekliyor kadın bak. Video çekmem için, size video atmam için bu kadar. Arkadaşlar hani G T A Vice City güzel oyun, hoş oyun. Dedim bir de bunun skinlerini ekleyelim. G T A San Andreas'ı yaptık. Şimdi G T A San Andreas'ı yapmışken bir de G T A Vice City ekleyelim. Yakışık. Bu arada ölüm maçındayız diye o kadar da legit oynamayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü ölüm maçında o kadar da önemi yok legit oynamanın. Çünkü Overwatch sistemi yok arkadaşlar. Haberiniz olsun, ona göre biraz rage oynayacağım. Hani sonra abi niye böyle oynuyorsun yazmayın yorumlara. Geçen video çok hoşunuza gitti galiba arkadaşlar. Ee, abone bir anda laf attım size. Abonelikten çıkanlar falan vardı. Ne oldu oğlum? Hepiniz geri abone oldunuz. Kanal arkadaşlar şu an anlık otuz dokuz bin yüz abone. O kırk bin abone zaten facecam sözüm var. kırk bin abone geçtikten sonra bir videoyu, hatta ilk videoyu muhtemelen facecam'le yapacağım. Ee, yüzde doksan ihtimal. Bu arada nasıl açacağım, ne, ne yap, inanın hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Yani böyle hiç daha önce facecam deneyimim olmadı. Bir şekilde yapacağız ama söz vermek göt vermeye benzemez arkadaşlar. O yüzden bu videoda keza aynı şekilde sizlerden büyük bir like desteği bekliyorum ve yorumlarda etkileşim bekliyorum arkadaşlar. Yani tatiliniz var, tatiliniz nasıl geçtiğini yazın. G T A Vice City skinlerini beğendiniz mi? Veya eklememizi istediğiniz oyunlar, eklememizi istediğiniz. Hani sizin önerilerinizi açığız arkadaşlar. Bize deyin ki biz şunu istiyoruz. Mesela Minecraft. Minecraft istiyoruz deyin. Ekleyelim. Minecraft zaten var. Da onun da spoilerını vereyim. Minecraft için de detaylı bir model güncellemesi gelecek diğer silahlar için de. Onun da keza videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yalnız modeller gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Hoş bir hava katmış. Hani G T A Vice City'de bu kadar yakın göremiyorduk zaten modelleri. Yakın modellenmiş halde böyle arkadaşlar. Yani G T A Vice City'de first person kişilik olsaydı böyle olurmuş. Bota bak la. Bot değilmiş pardon. Adını bot yapmış. Mac'ten alacağım ama Mac'ten sadece C T'de var. Şey T'de var. O yüzden bir yerde T gireriz arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi minigun'dan devam.
Öldük. Şu minigun çok hoşuma gitti ya. Şunun F animasyonuna falan bakın. Ve yine arkadaşlar yani Xhanger olarak biraz geliştiriyoruz. Bayağı bir gelişim yaptık. Hani yakın zamanda söyleyeyim, tatil bittikten sonra zam gelecek arkadaşlar. Şu an tatildesiniz, keyfince ucuz fiyatları alın diye zamı erteledik. Ama haberiniz olsun. Size önden söyleyeyim, zam gelecek. Çünkü arkadaşlar Xhanger hile firmaları arasında Türkiye'de düzenli destek hizmeti veren tek firma arkadaşlar. Xhanger yedi yirmi dört destek veriyor. Sabah üçte yaz yine destek alırsın. Akşam beşte yaz yine destek alırsın. Onun yanı sıra hani aldığınız destek de boş bir destek değil, güler yüzlü bir destek. Mesela ses, sesli destek mi istiyorsunuz? Discord'da sesli destek var. Xhanger'ın Discord sunucusunda. Diyelim bilgisayarınıza bağlanılmasını istiyorsunuz TeamViewer aracılığıyla, AnyDesk aracılığıyla. Bilgisayarınıza bağlanıyoruz arkadaşlar. Tabii bu ben değilim. Bilgisayarınıza bağlanıp sorun varsa sorunu çözüyoruz. Ya da bir şey merak ediyorsanız merak ettiğiniz şeyi gösteriyoruz arkadaşlar. Yani ekibimiz deneyimli, güzel, hoş bir ekibimiz var. Bu arada bizi de seviyorsanız ve ekibimize dahil olmak istiyorsanız arkadaşlar Xhanger sunucusunda yetkili alım tarzında bir yer var. Oraya başvuru gönderebilirsiniz. Gönderdiğiniz başvuru onaylanırsa keza siz de bizlerle beraber çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ama söyleyeyim, oraya başvurmanız onaylanacağı anlamına gelmiyor. Yani ben bile oradaki kişileri seçemiyorum. Benim bile öyle bir yetkim maalesef yok. Moruk neyim ben ya? on numara oynuyorum ha. Yani bu tarz sebeplerden ötürü arkadaşlar baktık hiçbir hile firması yani bizle aynı fiyatı veriyorlar. Hani zaten şu an bizim sektörde müdahilimiz bir tane hile firması var arkadaşlar. Adını vermeyeceğim ama tahminen hepiniz biliyorsunuzdur. Ona baktığımız zaman fiyatlarımız aynı. Onun yetmiş özelliği var. Bizim üç yüz dört yüz tane özelliğimiz var. O V A C ban yediriyor. Biz yedirmiyoruz. Onun yanı sıra o bizim koruma isimlerimizi çalıyor. Kişiye özel build gibi gibi gibi. Biz onun koruma isimlerini çalmıyoruz. Yine onun yanı sıra o Overwatch koruması olduğundan bahsediyor. Böyle bir şeyin yalan olduğunu size defalarca anlattım. Biz bahsetmiyoruz, size her şeyi şeffaflığıyla aktarıyoruz. Neden ban yiyebileceğinize dair Overwatch'tan ve yememeniz için çabalıyoruz aynı şekilde. Yine onlar destek talebi sistemi var ama destek taleplere cevap vermiyorlar arkadaşlar. Yani bizimle aynı fiyatta ama bizim verdiğimiz hiçbir hizmeti vermiyorlar. O yüzden biz bunu iki katına bile satsak hakkımızdır. O yüzden bizim ürünümüzü biz iki katına bile satsak hakkımızdır arkadaşlar. Ve de baktığınız zaman biz güncelliyoruz sürekli. Adamların en son güncellemesi iki yıl önce. Özellik getirmiyorlar. Özellik getirmekten acizler. Açıkçası arkadaşlar siz bir ürün alıyorsanız o ürünü aldığınız firma size bu saydığım hizmetlerin hepsini vermek zorunda olduğunu düşünüyorum. Ha vermiyorsa siz de almayı kesersiniz. Almayı kestikten sonra s*** çevirir arkadaşlar o hizmeti. Vermek zorunda kalır. Yapacak bir şey kalmaz çünkü para kazanamaz. O yüzden arkadaşlar bu yönde varsa alma fikriniz şimdiden süreleri donatın, sınırsız şu bu. Çünkü harbiden kaliteli bir zam gelecek. Arkadaşlar bunun yanı sıra size dertlerinizi anlatabilirsiniz Instagram'dan. Güvenebileceğiniz bir abiniz kardeşiniz var demiştim. Hani bana Instagram'dan o kadar fazla D M geldi ki yüzden fazla D M geldi. Hepinizle konuştuk. Yani daha cevap veremediğim bir ton insan var. Onlara da cevap verip sorunlarını çözmeye çalışacağım. Mesela Antalya'da olanlar yazsın dedim. Antalya'da olan bir ton kardeşimiz yazdı. Onlarla da en kısa sürede inşallah bahsettiğim şeyi gerçekleştireceğim arkadaşlar.
Hani bana bu değeri vermeniz gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Yine bu videoda da söylüyorum arkadaşlar. Bir derdiniz, bir şeyiniz varsa güvenebileceğiniz bir abiniz, bir kardeşiniz Instagram'da duruyor. Antalya'daysanız da yüz yüze hallederiz, sıkıntı değil. Beni YouTube'a bağlayan şeyler bunlar arkadaşlar. Fark ettiyseniz bir video düzeni falan yok. Böyle hoşuma gittiği zaman çekiyorum. Mesela şu an içi var ya pamuk gibi sayenizde gerçekten. YouTuber'lık buymuş diyebiliyorum kendime şahsen. Yine yorumlarda da bayağı bir yorum geldi. altı yüz tane yorum geldi arkadaşlar. altı yüzün de altı yüzünü gittim teker teker okudum, yanıtladım ve kalp attım. Kötü yorumlara da kalp attım, eleştiri yorumlarına da kalp attım. Yani arkadaşlar her telden yoruma cevap verdim ve kalp attım. Yani ben öyle bir egom yok, müsait olduğum her yoruma zaten cevap veriyorum arkadaşlar. Yine bu videonun altında da istediğiniz her yorumu yazın. Çünkü yine ilk üç dört gün boyunca yazılan tüm yorumları, hatta ilk üç dört gün değil yeni video atana kadar yazılan tüm yorumları okuyup kalp atıp yorumlayacağım arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabım da alikeser dokuz, şu an ekranda zaten çıkmıştır. Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bahsettiğim gibi insanlarla iletişim haline kaldığım uygulama Instagram. Yani Discord'u falan, Discord'un cahiliyim ben. Discord'u kullanmayı bilmiyorum. Bu arada Uzi çok güzel olmuş. Hayat ışığımın gözünü kararttı. Nasıl savaşıyor ak- aklım ile kalbim. Çok güzel şarkısı. Moruk bu uzaktan da sıkıyor ya bu. Bu videoda arkadaşlar keza bir güncelleme videosu gibiydi. Ee, yani ufak üç dört tane model eklendi G T A Vice City ile ilgili dedim ben de yine içerik olarak bunun devamını getirelim. Çünkü siz model videolarını seviyorsunuz, bunun da farkındayım. Ee, Valorant için de bayağı bir öneri yazdınız bir ton yorumlara. Ee, bir tane önerinizi beğen, bir tane önerinizi seçip Champions Kelebeği ekledik. Yine bu videonun altında da konuşamıyorum ya. Yine bu videonun altında da arkadaşlar önerilerinizi yazın. Yine aralarından seçip ekleyeceğiz. Mesela oyuna ne gelmesini istiyorsunuz? Valorant'ta Yoru'nun tarağını gelmesini istiyorsunuz mesela. Yazacaksın abi ben Yoru'nun yarağının gelmesini istiyorum diye. Biz de onu seçeceğiz, ekleyeceğiz, öyle düşün. Yani önerilerinizi belirtin arkadaşlar. Çünkü bizim sizle iletişime geçebileceğimiz sayılı bir yer var arkadaşlar. Bu yerde onlardan bir tanesi. Bu arada A K'ye geçtim çünkü adam gibi bir silah. Kara gibi değil de adam gibi bir silah kullanmak istedim. Diğerleri kara gibi silahlar çünkü. Bana katılıyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarda Ali abi anamı s**k diyen herkesin yorumunu kalp atacağım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yorumlarda bana küfür etseniz ben kalp atacağım size. Arkadaşlar sonuç olarak videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ben sizleri seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur.
Rekabet çekemediğim kötü bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de dislike butonuna basabilirsiniz. Görelim beğen beğenmediğinizi. Görüşlerinizi, eklenmesini istediğiniz şeyleri ve dertlerinizi bana yazabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Daha fazla insanların oyununu bok etmeden, bakın bana şu an yorumlarda söylüyorsunuz değil mi? İnsanların oyununu bok ediyorsun. Bok etmeden disconnect yazıp ayrıldım. Yani ben de böyle iyi kalpli bir insanım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kimsenin oyununu bok etmedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.